Sevgili öğrenciler, bu videoda bileşke fonksiyonların türeviyle ilgili konu anlatımı tarzında soru çözümü yapacağım. Videoyu dikkatli izlerseniz mutlaka yararlı olacaktır. Hemen öncelikle bileşke fonksiyonlar için nasıl bir yol izlemeliyiz, onunla ilgili bir çalışma yapalım. F fog x'in türevi arkadaşlar. F'in türevinde gx'i ve sonra da g'nin kendi türevini alarak bu çalışmayı gerçekleştireceğiz. Eğer gof olsaydı işte g'nin türevinde f'i yazacağız ve sonra da f'in türevini alacağız. Bazen işte sorularda f bileşke f'in türevinden bahsedebilir. Yine f'in türevinde fx yazacağız. Sonra tekrardan f üssü x alacağız. O zaman biz hemen ilk sorumuzu çözümüne geçelim. Bakın, demek ki f türevinde gx yazacağız. Sonra da g üssü x alacağız. Birinci durumumuz bu. Hemen f'in türevini alalım arkadaşlar. Bunu ayrı yerlerde alırsanız kolaylık olur. G üssü x'i de alalım hemen. Onun da türevi kaç? 2. Şimdi bakın f üssü 2x. 2x de x gördüğüm yerine yazacağım. Gx yazacağım. Yazıyorum şimdi. 2 çarpı gx yazıyorum. Gx'im 2x artı 1. 2x artı 1. Sonra g üssü x'i alacağım. G üssü 2'de 2 almıştım zaten. İşte olayı bitirdim bakın. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8x. 2 kere 1 2. 2 de burada var. Kaç yapacak? 4 yapacak. 8x artı 4 Adana doğru cevap olur. Evet, ikinci soruyu da buna göre yapın demiş. Bakalım ikinci soruda neyimiz var? Bir dakika, çok gittik galiba. Evet, ikinci soru. Direkt 4'e atlıyor. Yani alt alta yazmış o zaman. İkinci sorumuza bakalım. Gof 0 değeri nedir diyor. Evet, ikinci soruyu şuraya alalım arkadaşlar. Gof türev 0 diye sormuş. Yani g'nin türevinde ne yazacağız? F0, sonra da f üssü 0 alacağız. Hemen g'nin türevi zaten 2 idi. 2'de ben f0 yazamam ki zaten g'nin türevi 2. Şurası direkt 2 olur. F üssü 0'a bakalım. 2 kere 0 0 olur f üssü 0'da gördüğünüz gibi. O da 0 olacağından cevabımız kaç olur? 0 olur.
Evet, üçüncü sorumuzda onunla alakalı mı? Yok, üçüncü soru bağımsız bir soruymuş. Evet, gof x nedir diyor bakın. G'nin türevinde f1 yazacağım. Sonra da f üssü 1 yazacağım. Yani f üssü bulmam lazım. Hemen g üssü sağ tarafta bulalım. G üssü x'imiz. Yok, zaten bulmaya gerek yok. Verilmiş. Fonksiyon yokmuş orada. 1 yazacağız. Hemen g üssü f1'in, bakın f1'imiz kaç bizim? 3. Hemen f1 3'ü yazıyorum. Bakın g üssü de f1 gördüğüm yere 3 yazdım. F üssü birim eksi 2'ymiş. Eksi 2 yazdım. Sonra g üssü 3'üm de 2'ymiş bakın. 2'ymiş. 2 eksi 2 bana ne verecek arkadaşlar? Eksi 4 verecek. Yani Edirne doğru cevap. Dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda f2 değeri nedir demiş. Bu da bileşke fonksiyonun bir başka versiyonu arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz biz. F'in içine gx koyalım. Bakın. Sağ tarafta hx olsun. Her iki tarafın türevini aldığınızda bu da bileşke fonksiyonun bir başka durumu. İçindeki fonksiyonun türevini almak zorundasınız. G üssü x'i alırsınız. Sonra f'in türevi f üssü içine aynen yazarsınız. Ve sağ tarafına türevi h üssü x olur. Hemen burada bakın gx yerinde 2x var. 2x'in türevi 2. F üssü 2x aynen alıyorsunuz. Sağ tarafın türevi de tabii her tarafın türevini alıyorum şu an ben. Şöyle bakın. Sağ tarafını bölümün türevi olduğunu görüyorsunuz. Payın türevi 1 çarpı payda. Paydanın türevi 2x çarpı pay bölü paydanın karesi x kare artı 2'nin karesi. Şimdi f üssü 2 isteniyor benden. F üssü 2 isteniyor ama x yerine 2 koymayacağız. X yerine kaç verirsem f üssü 2 olur. X yerine 1 koyarsam bakın f üssü 2 olur. 1 koydum. 1 2 daha 3. 2 kere 1 2. 1 artı 2 3. 3'ün karesi 9. F üssü 2 1 bölü 9 yapar. Her iki tarafı da 2'ye bölersem 1 bölü 18 yapar. Yani Denizli doğru cevap olur. Evet, devam edelim. 6. soru. Yine aynı şekilde bakın bu gx gibi olsa içinin türevi eksi 3. Sonra f üssü 2 eksi 3x. Sonra sağ tarafın türevi 10x eksi 1. Yani her iki tarafın türevini alacaksınız arkadaşlar. F üssü eksi 1 olmasını istiyorum. X'i kaç seçerim? X'i 1 seçersem eksi 3 çarpı f üssü 2 eksi 3. 1 seçersem 10 eksi 1. Eksi 3 bakın f üssü eksi 1 verdi 9. Her tarafı eksi 3'e böldüm. Cevap da kaç olur? Eksi 3 olur. Yani Ceyhan doğru cevap olur.
Evet, yine aynı tarz bir soru. Bileşke fonksiyon içinin türevi 5. Her iki tarafın türevini alıyorum. Unutmadan yazalım buraya. İçinin türevi 5. F üssü 5x eksi 2. Sağ tarafın türevi 2x eksi 3. F üssü 3 istiyor benden. Tekrar x yerine 1 seçersem bakın 5 kere 1 5, 2 çıktı 3. 2 kere 1 2 eksi 1. Buradan f üssü 3'üm eksi 1 bölü 5 olur. Şuraya eksi 1 bölü 5 yazarım. Bir de f3 istiyor benden. F3 için de x yerine 1 seçersem bakın direkt f3 çıkıyor zaten. 5 kere 1 5, 2 çıktı 3. Sağ taraf 1 eksi 3 artı 1. Demek ki f3'üm de kaç çıkacak? Eksi 1 çıkacak. Bu da eksi 1. 5 kere 1 eksi 5. Eksi 1 de burada var. Eksi 6 bölü 5 de benim doğru cevabım olacak. Evet. 8. soruya geçecektik. Evet. Şimdi yine f üssü 5 3 verilmiş. Gx. Şimdi her iki tarafın türevini alırsanız arkadaşlar g üssü x olurken sağ tarafta içinin türevi 2, sonra f üssü 2x artı 1 yazmalısınız. G2 istiyor benden. X yerine direkt 2 seçmeliyim ki g üssü 2'yi elde edeyim. 2 çarpı f üssü 2 kere 2 4 1 daha 5 olur. F üssü 5'i bana 3 vermiş zaten. 2 çarpı 3 cevap da kaç olur? 6 olur. Evet, 9. soruya bakalım. X artı 1, bakın her iki tarafın türevini alalım. X artı 1'in türevi 1. H üssü x artı 1. Eksi 2x artı 1'in türevi eksi 2. F üssü eksi 2x artı 1. F3 5'i kullanmak istiyorum. Buraya o zaman x'i kaç seçmem lazım? Eksi 1 seçersem burası h üssü eksi 1 artı 1'den 0 olur. Eksi 2 çarpı f üssü bakın eksi 1 eksi 2 artı 2 1 daha 3 olur. Şimdi bana 5 verdiğini görüyorsunuz f üssü 3'ün. O da bana h üssü 0'ı kaç verecek? Eksi 10 verecek. 10. soruyla devam edelim. X küp artı 1, yine bakın her tarafın türevini alıyorum. 3x kare sonra f üssü x küp artı 1, sağ tarafın türevi 4x, f üssü 2 olmasını istiyorum. O zaman x'i yine 1 seçeceğim. 3 çarpı 1 çarpı f üssü 1'in kübü 1 artı 1 2, 4 kere 1 4. F üssü 2 de bana kaç verecek? 4 bölü 3 verecek. Bursa doğru cevap. Evet, biraz daha kapsamlı bir soru. Bu kez f'i çarpım şeklinde vermiş. Hemen her iki tarafın türevini alırsam çarpımın türevi olacak. Birincinin türevi 2 çarpı ikinci gx kare.
İkincinin türevini alırken bakın deminki gibi içindeki x kareye göre değerlendiriyorum. 2x sonra g üssü x kare sonra çarpı birinci yani 2x eksi 1. Yani şurada arkadaşlar ç üssü sonra bileşke fonksiyon kullandım. F üssü 1 ne olur diye isteniyor. X yerine 1 seçerim. Burası 2 çarpı g1 olur. 2 kere 1 2 çarpı yine g üssü 1. 2 kere 1 2 1 kalır. Şimdi bakalım neler verilmiş. G1 eksi 2. G üssü 1 o da eksi 2. Evet, eksi 4 eksi 4 cevap da kaç olur? Eksi 8 olur. 12. soruya bakalım. Yine sağ taraf çarpımın türevi, sol taraf yine bileşke. Bakın biraz daha kapsamlı bir soru. Her iki tarafın türevini alalım. Biraz dikkatli alacağız tabii ki. 3 h üssü 3x eksi 1. X küpün türevi 3x kare f üssü x küp çarpı ikinci g2x çarpımın türevi yapıyorum çocuklar şurada. Ç üssü 2x'in türevi 2, sonra kendisi g üssü 2x, sonra birinci f x küp. Sağ taraf olduğu gibi çarpımın türevi fakat bileşke içinde olduğu için x küpün türevi 3x kare f'in türevi çarpı ikinci 2x'in türevi 2 g'nin türevi çarpı fx x. Şimdi h üssü 2 istiyor. Ben h üssü 2'ye göre yoğunlaşmalıyım. X'i yine 1 seçersem bakın 3 çarpı h üssü 3 kere 1 3 1 çıkarsa 2 kalır. 3 kere 1 3. F üssü 1 koydum. 1'in kübü 1. G 2 kere 1 2. 2 G üssü 2 kere 1 yine 2. F üssü 1 koydum 1. Şimdi 3 F üssü 1 1 verilmiş. G2'miz eksi 3 verilmiş bakın. G üssü 2'miz 1 verilmiş. F1'im de 2 verilmiş. Şimdi 3 kere 1 3 eksi 9 yapar. 2 kere 2 4 yapar. Toplarsam da eksi 5 Adana doğru cevap olur. Evet, 13. soru. Yine aynı tarz her iki tarafın türevini alalım. Yani 5 f üssü x. Sonra içinin türevi eksi 1 f üssü 4 eksi x. Sonra sağ tarafın türevi 3x kare eksi 2x. Ne yaptık arkadaşlar? Her iki tarafın türevini aldık. F üssü 2 olmasını istiyorum. O zaman x yerine 2 seçerim. 5 çarpı f üssü 2. F üssü 4 eksi 2 o da 2. 2'nin karesi 4, 3 kere 4 12, 2 kere 2 4. Bakın 5 f üssü 2'den 1 f üssü 2 çıkarsa 4 f üssü 2. 12'den 4 çıkarsa 8. 8'de 4'e bölersem f üssü 2 kaç bulurum? 2 bulurum.
Evet. 14. soru. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir ve türevlenen fonksiyon için işte verilenler var. Her iki tarafın türevini alarak başlayabiliriz. Hemen g üssü x diyelim. Çarpımın türevi ama içinde de x fx var. Dikkatli yapmak lazım içinin türevini. X'in türevi 1 çarpı fx. Sonra fx türevi çarpı x. Yani burası arkadaşlar içinin türevi, yani yıldız diyelim. Bakın şunun tamamı. Sonra f'in türevi f üssü x çarpı fx. Yani bileşke fonksiyonların türevlerini alırken dikkatli olmakta fayda var. Şimdi g üssü 0 diyor. X yerine 0 seçiyorum. F0 f üssü 0 çarpı 0. Sonra f üssü 0 çarpı f 0. Düzenleyelim. F0'ı 2 vermiş. Bakın 2 artı f üssü 0 2 ama 2 kere 0 0 yapacak burası. F0'ın benim hemen şuraya renkli bir kalem alayım. F0'ın bakın 2. Fakat 0 kere 2 0. Yani burası bana f üssü tekrardan 0 verecek. Son durum 2. F üssü 0'ım da 2. 2 kere 2 kaç verecek? 4. Denizli doğru cevap. Evet. Bir sorumuz daha kalmış. Onu da çözelim ve bu testi de bitirelim. Türevlenebilir bir fonksiyondur. Fg bileşke h 1 kaçtır demiş. Şimdi şöyle yapalım bunu. F'i dışarı alalım. F'in içinde g bileşke h yazalım. Şimdi üçlü bileşke yapacağız. F'in türevinde g bileşke h yazacağım. Sonra g bileşke h'ın türevini alacağım. Fakat bu da bana f üssü g bileşke h, bu da g'nin türevinde h x, sonra h üssü x'i yazdıracak. Yani yapmak istediğimiz şey bu olmalı. Şimdi biz tabi g bileşke h'ı yazarken ve diğerlerini yazarken dikkatli olmalıyız. Ne istiyoruz? Eksi 1 olmasını istiyoruz.
Evet, G bileşke H. Başlayalım. Yani şöyle yapmamız lazım. Biraz köşeli parantez yapalım. Biraz uğraşacağız. Bu da G bileşke H'ı da şu şekilde yapalım. G, H, X diyelim artık. X'leri kullanalım çocuklar. Evet, sonra G üssü yine H, X, sonra H üssü X. Evet. Şimdi H eksi 1'i koyalım. F üssü G H eksi 1. Sonra G üssü H eksi 1. Sonra H üssü eksi 1. Şimdi değerlerine bakalım. H üssü eksi 1 kaçmış? 1'miş. Şurası 1. H eksi 1 kaçmış? Nerede o? 3. Burası 3. Ama tabii 3 olunca burası G üssü 3 oldu. Şimdi geldik buradan F üssü G. H eksi 1 yine neredeydi? 3. Evet, bunu dikkatli yapmak lazım çocuklar biraz. Şimdi bitmedi tabii. G üssü devam ediyoruz. Şimdi F üssü var. G3'e bakacağız. G3'üm 2. Sonra G üssü 3'e bakacağım. Eksi 5. Zaten H üssü eksi 1'imiz 1'di. Onu yazmıştık. En son F üssü 2 kaldı. F üssü 2'ye bakacağız. O da eksi 1'miş. Eksi 1 çarpı eksi 5 bana kaç verecek? 5 verecek. Edirne doğru cevap olacak. Yani 15. sorumuz da zaten Edirne'ymiş gördüğünüz gibi. Evet, karekökten bileşke fonksiyonla ilgili 15 tane soru çözüm yaptım. Videoyu tekrar tekrar izlerseniz faydalı olacaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.